Merhaba abim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Süleyman. Süleyman Kişi. Bingöl Fırın'da çalışıyorum.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz abi?
10 yıldan fazladır bu mesleği yapıyorum.
Bunun dışında başka bir ek geliriniz veyahut başka bir mesleğiniz var mı?
Yok, sadece fırıncılık yapıyorum. Başka bir gelirim yok. Kiracıyım. Çalışıyorum, yevmiyeyle çalışıyorum.
Mesela bir ekmeğin maliyeti ne kadara denk geliyor?
Bir ekmeğin maliyeti neredeyse 5 liraya yakın. Şu an.
Son dönemlerde bir artış söz konusu dediler de 7,5 lira olacakmış ekmek. Bu konu hakkında düşünceniz nedir peki?
Valla 7,5 olması bence çok normal yani. Daha en ucuz şey ekmek. Şu an baktığınız zaman her şeye %100, %150 zam gelirken ekmeğe son bir yıldır gelen zamlar belli ortada. Yani 7,5 ideal yani, az bile çok değil yani.
Peki müşterilerin bu konudaki düşünceleri nelerdir?
Müşteriler çok normal karşılıyor. Hani her şey zam aldığı için yani pek bir itiraz görmedik yani. Valla müşteri normal.
Yani bazı müşterilerimiz normal karşılamıyor abin dediği gibi.
Şimdi bazı müşteriler ekonomiden herhalde bir haberler. Bugün bir markete gittiğin zaman bir top kekin fiyatı olmuş 10 lira. Yani bugün bir ekmek 5 lira, yani bedava gibi bir şey yani.
Sağ ol abicim, çok teşekkür ediyoruz bize konuştuğunuz için.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Merhaba dayıcım, isminiz neydi öncelikle?
Safa.
Dayıcım, bu ekmek zamları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abi ekmek zamları yani 7,5 çoktur yani. Fakat şimdi onlar da ona zam gelmiş. Onun 500 torbası 500 olmuş yani. Artık ona bir ortasını bulmaları lazım. Yani o kadar da 7,5 da çok. Hatta bundan
Dayıcım, az önce ben çalışandan birine sordum, galiba ekmek maliyeti 5 liraya geliyormuş.
5 lirası o zaman çoktur abi 7,5. Değil mi?
O 5 liraysa ek maliyeti 7,5 bence iyi bir rakam. Ama yani ekonomi düzelirse ileride maliyetler düşerse fiyatlar da düşer.
Ya o da zaten şimdi her şey zamlı. Yani bir şey alınmıyor ki şimdi. 20 liradan aşağı bir şey yok şimdi. Ha, adam ne yapsa o da mecbur, onda işi çalıştırıyor burada yani kira veriyor, şey yapıyor, mecbur, o da mecbur zam yapacak abi, değil mi?
Teşekkürler dayıcım zaman ayırdığın için.
Teşekkür ederim. Oldu.
Ekmeğe zam gelecek ya.
Ne diyeyim?
Söyle, iyi midir kötü müdür zam, onu soracağız.
Kim iyidir, kim kötü?
Zam zam.
Zam.
Dayıcım, zam iyi mi oldu kötü mü oldu?
Ya zam geliyor milletin başına. Geliyorlar kendi şeyine bakıyor kardeşim. Kendi koltuğuna. Bak herkes koltuk peşindedir. Onun umrundadır. Millet açdır, fakirdir, şudur. Hiç umrunda değil.
Allah hayırlı.
Öyle değil.
He, çek bak bu görüntüyü. Vatandaş görsün şu balığı görsün ha şöyle bak görüyor musun?
Şiko benden şiko.
Derya kuzuları, derya, derya.
Tamam.
Gel buraya karşıma gel. Karşıma gel vatandaş balık görsün ha. Hay maşallah.
Dayı ulan ne kadar öyle?
Karadeniz bunlar, Karadeniz. Abi beleş sudan ucuz. 60 lira kilosu.
İyidir.
Nedir değil mi?
Merhaba abicim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle ben Ömer, soyadım Alcu. Bingöl merkez doğumluyum. Bingöl merkezde 30 senedir yaşıyorum. Kendim bir üreticiyim. Üreticilik yapıyorum. Siz de röportaj için geldiniz herhalde.
Evet abicim, biz bu son zamanki ekmek zamları hakkında konuşmak için geldik.
Ekmek zamları şu şekil söyleyeyim size. Biz bir üretici olarak zaten ürettiğimizi devlete veriyoruz düşük maliyetle. Devletin piyasayı serbest piyasa yaptığından dolayı ekmek fiyatları bu şekil artıyor. Serbest piyasa olmaması gerekiyor. Un, buğday fiyatları belli zaten. Nasıl, hangi şekilde, hangi şekilde sattığımız zaten belli. Bundan ziyade fırıncılar da dünden beri ekmeğin 7,5 lira olmasını talep etmişler ve bazı fırınlar bunu uyguluyor. Burada fırıncılar sadece kendi tek değil, bütün vatandaşı düşünmesi gerekiyor. Biz de vatandaşız yani çalışanımız var, çalışmayanımız var. Çalışan için ekmek almak sıkıntı değil ama çalışmayan insan için bir tane ekmek bile paradır, 5 lira. 5 lira bulamayan adam da var.
Ondan dolayı fırıncıların bu zamı geri çekmesi gerekiyor. Hükümetin bu işe bir el atması gerekiyor. Buğday fiyatını üreticiden 5 liraya aldığı için bu fiyata müdahale etmesi gerekiyor. Ve artıyeten 26 bin ton buğday bu sene Ukrayna'dan Türkiye'ye giriş yaptı. Ve bu buğdayın girmesinden dolayı hala bu sıkıntıyı yaşıyorsak, hala bu ekmek fiyatlarında artış oluyorsa ben bunun altında stokçuluk ararım ve stokçuluk yapılıyor burada. Yani sizin takdirinize sunuyorum, kamuoyunun takdirine sunuyorum. Şunu söyleyeyim size. Şimdi asgari ücrete zam yapacaklar diye böyle bir çalkantı var, bir konuşma var. Ondan dolayı büyük ihtimal fırıncılar bu zamı yapıyor. Vallahi biz de şaşırdık kaldık yani. Hangi gün kalksak zamla uyanıyoruz. Kemal Sunal'ın bir tane filmi var.
Abicim az önce bir fırına girmiştik. Fırında ekmek maliyetinin 5 lira olduğunu söylediler. Yani bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce 5 lira mı maliyet?
Ya tabii işte şimdi bunu işçisini eklersen, gübresini mayasını eklersen, ondan sonra odununu eklersen, doğalgazını eklersen maliyeti 5 lira değildir de. Yani 5 liraya yakındır. Şu an düşünsenize 5 yol gibi bir yerde bir fırın olduğu zaman 10 bin tane ekmek satıyor. Ekmek başına 1 lira kar ettiği zaman düşünsen abi 10 bin lira para yapıyor günlük. Bunun 5 bin lirası masrafa ise 5 bin lirası kalacak. İnsanlar bu kadar zulüm yapılmaması gerekiyor. Devletin bu işe el atması lazım. Devlet kendi eliyle bu işe el atmadığından dolayı bu sıkıntıları yaşıyoruz.
Yani diyorsunuz bir an önce devlet bu işe bir dur desin.
Bir an önce devlet bu işe bir dördürsün, seçim öncesidir. Bunlar birer yatırım olması lazım. İktidar için ve muhalefet için de bu olması gerekiyor. Muhalefet de sonuçta bir iktidar adayıdır. Yani hep birlikte bu işe bir el atmaları lazım ve bu sorunu çözmeleri lazım. İnsanlar artık yani son noktada bardak taşmak üzere, yani taşmış, yani sel olacak yakında. İnsanların temel bir ihtiyacıdır ekmek. Ekmek olmadan insan yaşayamaz. Su da olmadan insan yaşayamaz. Bu tür temel ihtiyaçları insanlar devlet olarak bunlara bir kota getirmesi gerekiyor ve belli bir makyajlar yapılması gerekiyor. Belli bir zam oranında bunlara zam yapılması gerekiyor. Ama burada böyle değil abi. Geçen seneden bu yana nereden bakarsan ekmeğe 5 lira zam geldi ya. 5 lira. Yani bu 2,5 lira beraber 5 lira zam geldi ekmeğe. E düşünsene kardeşim, ben maaşıma %200 zam gelmemiş ki bugün. Ben ekmeğe %200 zam olarak ödeyeyim. Yanlış mıyım? Yani. O yüzden valla hepimiz müzdaribiz. Bütün insanlar mağdur. Çalışanlar da mağdur. Çalışmayan daha çok mağdur. O yüzden Allah rızası için yani kimin gücü yetiyorsa, kimin imkanı varsa bu işe bir dur desin. İnsanlarımızı yazıktır.
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim abicim.
Ben size teşekkür ediyorum. Biz de üreticiyiz. Eğer devlet buna el atmıyorsa biz de artık yaptığımız üretimden dolayı biz de artık buğdayımızı vermeyeceğiz. Zaten biz de tarımı artık boşlayacağız, yapmayacağız yani. Çünkü kazanmıyoruz. Biz tarım yapıyoruz. Yani ben tonunu 5 liraya atıyorum. Emin olun ki ben onun maliyetini 5,5 liraya getiriyorum tonunu. Yani ben eksi 500 lira içerideyim. Öyle söyleyeyim size. Yani tarımda da bir destek olması gerekiyor. Tarımda da güzel böyle bir iyileştirmeler olması gerekiyor.
Bunlar hep yardım yapacağız, yardım yapacağız diyorlar ama bugüne kadar herhangi bir yardımla biz karşılaşmadık ve yardımın geç geldiği takdirde bir işe yaramıyor. Yardımın daha erken gelmesi gerekiyor. Üretici ekmeden önce yardım alması lazım. Ektikten sonra yardımı almaması gerekiyor.
Eyvallah abicim, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Allah sizden razı olsun.
Eyvallah abicim, hayırlı akşamlar dilerim.
İyi akşamlar, sağ olasın. Alo.
Merhaba abicim, öncelikle isminizi öğrenebilir miyiz?
Merhaba. Sedat Gören.
Kaç senedir bu mesleği yapıyorsunuz abi?
Abi 25 yıldır yapıyoruz.
Son zamlar hakkında ne düşünüyorsun abi? Ekmeğe zam gelecekmiş.
Doğrudur. Artan maliyetler yüzünden biraz maliyetler yükselince mecburi zam yapmak zorunda kalıyoruz.
Şu an bir ekmeğin tahmini maliyeti ne kadara geliyor abi?
Şu an hemen hemen dördün üzerine gelmiş, beşe dayanıyor.
O yüzden de zam mecbur diyorsun.
Mecburiyetten. Maliyetleri tutamıyoruz zaten her gün.
Yani halkın tepkisi sizce ne olur bu konuda?
Valla halkın tepkisi her gün aynı. Ekmek ucuz istiyorlar halk zaten. İnsanlar belaş istiyor yani. Her gün halk zaten istiyor hep uygun olsun. Aynen. İşçi zam istiyor. Ne?
Vallahi abicim şimdi maliyetler arttı biliyorsunuz zaten.
Doğrudur.
Ya yok o parası yok, bu KDV'si yok, ÖTV'si.
Aynen.
Vergiler de arttı. O yüzden diyorsunuz 7,5 uygun bir rakamdır, değil mi?
Normaldir 7,5 çünkü 70 gram büyüyor ekmek.
Hem ekmeği de 70 gram da büyütüyorsunuz.
Ekstra 70 gram büyüyor. Evet.
Teşekkürler abicim bize zaman ayırdığınız için.
Abi önemli değil. Kendinize iyi bakın.
Öncelikle merhaba abicim, isminizi alabilir miyim?
Merhaba, ismim Semih.
Semih Bey, ne iş yapıyorsunuz? Sorması ayıp.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Abicim şimdi bu ekmek zamları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani ekmek 7,5 lira olacakmış.
7,5 lira oldu diye biliyordum ben, sabah ekmek aldım bir tane, 7,5 lira verdim. Ne olduysa şu an 5 lira.
Evet, şu an zammı geri çekmişler galiba.
Vergilerden dolayı zammı geri çektiler diye düşünüyorum ama bilgim yok. Valla 7,5 lirayı ben görünce biraz moralim bozuldu açıkçası. Çünkü 5 liradan 7,5 liraya çıkarmak %50 zam demek. Yani bu ortamda, bu süreçte %50 devletin memuruna ya da işçisine yaptığı zam oranından çok daha yüksek bir zam oranı. Enflasyon oranında en azından zam yapılmasını beklerdik ya da hiç zam yapılmamasını beklerdik. Hani gerçek şu ki zam yapılacak elbette, maliyetler artıyor. Ama yansıması bu kadar fazla olunca biraz canımızı sıkıyor.
Zaman
Yazın ekmekleri de şey.